Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Türkü dostlarım, bu bölümde sizlere Kovid Minnacık Minnacık türkümü söylemeye çalışacağım inşallah. Çin Seddi'ni aştı geldi, dünyayı dolaştı geldi. Türkiye'de bulaştı geldi Kovid on dokuz virüsü. Türkiye'de bulaştı geldi Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü. Küçük ama korku büyük, görünmezlik farkı büyük. Sayısızca ırkı büyük Kovid on dokuz virüsü. Sayısızca ırkı büyük Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü, öldürücü hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü.
Ağız burun maskeledik, dezenfektan pıskaladık, mesafeyle ıskaladık, Kovid on dokuz virüsü, mesafeyle ıskaladık, Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık, Kovid on dokuz virüsü. Bulaşıcı hem de gıcık, Kovid on dokuz virüsü. Korona azdı, çıldırdı, bütün dünyaya saldırdı. İki milyonu öldürdü Kovid on dokuz virüsü. İki milyonu öldürdü Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık, Kovid on dokuz virüsü. Bulaşıcı hem de gıcık, Kovid on dokuz virüsü.
Doktor imam ayırmıyor, sizden bizden kayırmıyor. Tutunca da koyurmuyor Kovid on dokuz virüsü. Tutunca da koyurmuyor Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü öldürücü hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü. Genecimdir halimizin, cezası mı hepimizin? Azabı mı Rabbimizin? Kovid on dokuz virüsü. Azabı mı Rabbimizin? Kovid on dokuz virüsü. Kovid minnacık minnacık, mikroskop görür ancacık, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü, bulaşıcı hem de gıcık. Kovid on dokuz virüsü. Yüce Rabbim bu Kovid on dokuz belasından, bu korona belasından en kısa zamanda bizleri hayırlısından kurtarsın inşallah. Allah'a emanet olun sevgili Türk dostlarım, sevgili Türkiye.